Birçoğumuz, hayatımızın belirli dönemlerinde tırnaklarımızda bir takım beyaz lekeler fark ederiz. Bunlar çoğu zaman ciddi bir tıbbi durumun işareti değildir. Lökonişi adı verilen bu beyaz tırnak lekelerinin en yaygın nedeni tırnak yaralanmasıdır. Bu durum, tırnağınızı veya parmağınızı bir yere kıstırırsanız veya vurursanız meydana gelebilir. Diğer nedenler şunlardır. Aseton ve tırnak cilalarına karşı alerjik reaksiyon. Tırnak mantarı. Sık manikür yapma. Bazı ilaçlar. Çinko eksikliği. Arsenik ve kurşun zehirlenmesi. Çinko eksikliğinin nedenleri ve belirtilerini üstteki linke tıklayarak Doktor Kemal Aslan'ın anlatımıyla izleyebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.